Diyarbakır'daki vatandaşlara Kurban Bayramı yaklaşıyor. Bu yıl kurban kesebilecek misiniz diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Valla tavuk bile kesemiyor baba.
Civciv.
Valla tavuk kesemiyor. Ben diyorum şimdi inanmıyorsunuz ha. <laughs> Millet hepsi açlıktan kırılıyor. Valla bazıları ekmek alabiliyor, bazıları alamıyor.
Vazgeç.
Emekli memur kesebilir mi? O kadar basit.
Ben kesemiyorum.
Neden abi?
Ben emekliyim, 14 milyon para alıyorum. Ben kesemiyorum. Benim şu an durum iyi bir şey değil yani.
Keseceğiz.
Ne keseceksiniz?
Küçük baş.
Allah'ın izniyle inşallah keseriz yani.
Ne keseceksiniz abi?
Bir koç kesmeyi düşünüyoruz, evet.
Büyükbaş bütçeniz yetmiyor mu?
Yani bütçeyle bir alakalı bir şey değil de kendi kurbanımızı kendi şeyimde kesmek istiyorum. Yani kendi gücümde.
Ne keseceksiniz?
Ben koyun keseriz.
Bütçeniz ona mı yetiyor?
Ha, bütçem ona yetiyor.
Bizzat ben kesemem ya. Şu an değil, sene olabilir.
Peki siz bu yıl kurban kesecek misiniz? O zaman hadi yorumlara.